Mobil Gamer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osman. Bugün yanımda Mert var.
Merhaba.
Ee, bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ta P V P oynayacağız.
P V P.
Evet. Bu arada ben ench basmayı öğrendim şeyleri. Lapis lazuli ile basılıyormuş. Onu öğrendik. Hemen girelim.
Ama ben hala basamıyorum.
Bakın.
Çok sinir oluyorum.
Elimde, evet, Mert'in ki telefonları nedense girmiyor ench'in masasına. Ben yaptım ona. altı levelim kalmış. Şuna bak. Nerede? Orada bakın üzeri enchli. Bakın işte şuradan bakabilirsiniz üstüme enchli. Ya ben bayıldım yani. İyi ki yapmışlar adamlar. Okumuz yok ama böyle kapışacağız. Hazır mısın? Önce biraz şey kasalım.
Biz kapışacağız.
Ee, ne diyeyim sana? Biraz inek keselim ki.
Aynen benim karnım aç.
Aç. Ama benim e, demir kılıcım şeyde kaldı. Oraya gideyim. Şurada da gördüğünüz gibi şey var. İçinde, her birinin içerisinde mob spawner var. Zombi, zombi mi ne koymuştum level kasmak için. Ama çıkmıyor. Burada bir setim daha varmış benim.
Benimkinde inek yanıyor şu anda.
Dur. Hadi çık, hadi çık, hadi çık.
Ben ne?
Çıksana, çıkamaz ki. Çıkmıyor ya. Dönüp duruyor, başka bir şey yapmıyor. Ben gideyim.
Yirmi seviyordum.
Ben altı söyleyeyim. Sen ençini kullanmadın daha çünkü. Senin telefonda bir şey var herhalde. Çıksan girsen acaba.
Gene olmadı.
Hayır hayır. Silsen tamamen oyunu.
Ha, oldu.
Tamam inekçikler. İnekçikler, inekçikler.
Benim canım doldu. İki tane de derim oldu.
Bende dört tane deri var. Deriye de enç basabiliyor muyuz acaba? Merak ediyorum.
Ben de merak ettim. A- acaba oku basılıyor mudur?
Oha çüş.
Ne oldu?
İnek dışarı kaçtı gidiyor. Gel buraya. Nereye gidiyorsun? Geber. Bak lan fare gibi koşuyor. Bu ne ya? Ayaklara bak. Evet.
Benim sinirimi çok bozuyor onlar.
yedi levelim. Evet, on yedi tane etim var. Yiyemiyorum. Heh.
Arkadaşlar lütfen neden basamadığımı bana yorum atar mısınız?
Aynen. Neden enç masasına giremiyor? Biliyorsanız çözümünü yorum olarak atabilirsiniz. Çekilsem sahile. Hadi bakalım Mert.
Dün geceden bir şarkı söylüyor.
Evet. Ne yapayım oğlum?
Rüyamda gördüm gene şarkı.
Hop hop hop. Ençliği koyma. Şunu koy. Hazır mısın? Eline et alabilirsin.
Etme neydi? Ben, ben canımı full dedim.
Ben de fulledim. Tamam.
Diamond Sword.
Hazır mısın?
Evet, Diamond.
Aşağı in. Kapının arkasına geç. Üç dediğinde dışarı çıkarız.
Allah Ekber. Allah Ekber.
Dan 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 Dön dön. Dön dön. Üç dedim de. Bir, iki, üç.
Allah Ekber.
Come on hadi dostum. Oha! Çüş! Çüş!
Bende yarım can gitti. Sen de?
Bir. Oğlum bir vurdun uçtum lan ben. Vuramadım. Vuramadım. Vuramıyorum. Kaçma ya buraya. Yandan bir sertlik. Abi çüş, böyle bir şey yok. Uçuyorum abi ben. Aman canım gitmedi hiç. Yuh. Vuramıyorum ben. Böyle saçmalık olmaz. Mert prolaşıyorsun. Oha çüş, duvara uçtum.
Seslere bak. Ula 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 ula.
Nereye kaçın? Gebereceğim birazdan ben ya.
Ben de. Kaç?
Üç buçuk kalbim kaldı.
E benim de iki. Bir. Allah Ekber.
Öleceksin.
Aynen öleceğim. Yarım. Allah Ekber. Akşam oldu. Gel yatalım.
Seni öldürmeden asla.
Uyan kişi uyandırılmaz.
Nereye kaçın?
<laughs> Uyan kişi uyandırılmaz.
Come on man.
<laughs>
Kılıcını atıyorum bak buraya.
Lan oğlum kıyafetlerim kaldı.
Ah, kıyafetini de attım.
Yok hepsini aldım ben. Yok yok bende var. Al.
Benim hepsi elim, şey elimde, üzerimde. Ama canım az. Yat.
Dur bir saniye. Şş, uyuyan kişi uyandırılmaz.
Ben yattım. Hadi yat.
Ben buraya koydum.
Yat hadi yat. Oo, çok hızlı bir çekişmeli, çekişmeli bir savaştı ama çok pis daldım.
Kazanan ben oldum.
Hadi lan oradan. Öldürdüm seni. Ben oldum diyor hala. Şu an şeydeyiz ha.
Adam mısın lan?
Moladayız şu an, gelemezsin.
Tam bir saniye. Ben et keseceğim.
Yemek yiyorum ben.
Abi, abi yapma abi. Yapma abi.
Ne o?
Zombi. Küçük zombiler var ya hızlı koşanlardan.
Vay yani.
Abi yapma abi. Abi abi.
Geldim, geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Abi.
Öldü.
Bir puan.
Acaba spawnlanıyorlar mı?
Ne spawn lan?
Şunların içinde şey zombi spawner falan var, koymuştum ben.
Ah bu ben kendimi nerelere koysam, çekilsem sahil. Şu an moladayız da söyleyeyim.
Ama ben Creeper, Creeper, Creeper.
Almak yeter. Nerede?
Benim evin yanında.
Allah Allah, niye bunlar niye spamlanmıyor ki?
Sen şeyi kapı kapatmadın mı? Yani o canavar şeyini şimdilik.
Neyi? Hayır, açık.
Creeper neyse benim evimde.
Çekilsem sahillere, hayaller kursam. Come on Creeper. Aldım.
Ne çıktı? Demir mi?
Barut. T N T yapabilirim bunu.
Ateş ve barut. Oldu. Altını al.
Evet, şimdi biraz et kesiyoruz. Et, et yok mu bana? Et ver bana et. on dört tane etim var. Yeter bunlar bana. Yiyeyim hemen.
Lan oğlum inek. Yürü.
Çok çekişmeli bir savaş oldu. Ben arkadaşlar size şeyin map'ini vermeyi düşünüyorum. Bu map'i veririm. Alta linki olarak link olarak link atarım.
Altı tane etim var.
İndirip oynayabilirsiniz. Bu savaşı.
Yeni sürümünü mü?
Hayır hayır.
Ha ha map'i.
Map'i diyorum. Yeni sürümünü zaten bir şekilde vermeyi düşünüyorum da. Bu arada şey varmış. Bizde Alpha Build bir var ya, Alpha Build üç varmış. Bundan sonra Alpha Build üç bak. Build bir yazıyor ya şurada.
Hı.
Onun üç var. Ya yükseliyor yükseliyor işte.
Tekne ne var acaba?
Fullenmeye çalışıyor. Sadece sıfır nokta on iki alfa olmaya çalışıyor. Ya yazıları kaldırmaya çalışıyorlar şunları. Üstte çıkan yazıları kaldırmayla uğraşıyorlar. İşte birkaç on ikide, on üçte mi, on dörtte mi bitecek. Hazır mısın?
Dur. Benim altı tane etim vardı. Et, etlerim nerede? Heh tamam.
Bir dakika.
Yine mi?
Tabii gene ne zannediyorsun?
Allah ekber.
Bir dakika. bir, iki, üç. Allah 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 Allah.
Allah. Dur çıkamadım tekrar.
Allah'ım yarabbim.
Montaj hatası arkadaşlar.
Kusura bakmayın. bir, iki, üç.
Allah Allah.
Burada bu sefer de ben çıkamadım. Ben çıkamadım lan, Allah Allah.
Ha pardon. Adama bir koyuyoruz adam uçuyor.
Sana nasıl bir kılıç verdiysem ben artık.
Hayır.
bir, iki, üç.
Ben onun yöntemini buldum. Allah Allah Allah.
Abi vuramıyorum. Abi vuramıyorum. Gerçekten vuramıyorum. Kaçmaktan başka çarem yok. Come on. Hadi Mert.
Lan basamadım.
Recep.
Müsaade.
Dur.
Bir, iki, üç saniyelik.
Dur. Ben ekleyeceğim. Ha.
Bir, iki, üç.
Abi hiç adil değil.
Üç saniyelik bekleme süresi var.
O can doluyor.
Kendi kendine doluyor aşağı vurunca. Oğlum bu arada gidiyorsun, uzaklaşıyorsun bak.
Aa, arkamdamış. Dur mola. Say.
Bir, iki, üç.
Tamam.
Mola. Bir dakika daha başlamadım. Bir, iki, üç.
İki. Üç. Ben de o saatteydim.
Abi ben uçuyorum niye ya? Kılıcında bir şey var bunun. Nasıl bir enç bastın kılıcına Mert?
İyi.
Ben bastım bir de var ya, o kılıç bana ver.
Oğlum yürü git ya. Kılıç alakası yok. Ben yöntemini buldum.
Neymiş?
Oğlum niye söyleyecekmişim? Yöntem buldum ben.
Benim evime gidiyorsun şu an.
Hadi lan. O...
Kaçma kaçma gel. Sıkıştıracağım seni yukarıda. Vuramadım hala. Bu ne ya? <laughs>
Aa. Aa.
Come on. İşte bu. Koyuyorum şeye dışarıya. Alırsın.
Ben neredeyim şu anda?
iki sıfır. Ne oldu lan? Atıyorum ben.
Biraz sessizlik yani ya.
Bir dakika bir dakika. Sende kılıç var mı? Benim kılıcım nerede?
Bende kılıç var.
Heh tamam, benim kılıcım buradaymış. Giyindiysen evine git. Hatta birazcık et keselim.
Come on.
Halen et keseceğim. Öldürürüm.
Sen hep öyle diyorsun bana. Hep öyle diyorsun.
O müsaade zamanlarında böyle oğlum.
Müsaade edemedin.
Müsaade o zaman.
Ee, önceden.
Ben gene enç basabilirim ha bunlara. Gene bir tane Benim on dört tane etim var.
Lan inek çekil.
Bunu hep atarım arkadaşlar size. Siz de oynarsınız. Doya doya. Aslında ben... Oha abi! Baksana bak. Merdivenden nasıl çıkıyor bak.
Diyarbakır'ın zombi mi? E ne olmuş?
Hayır, çok hızlı çıkıyor merdivenden.
on tane etim var. yedi tane de derim var. Bir de şeydekini sayarsam on iki tane etim var.
Benim on beş tane derim var, on dört tane etim var.
Benim on iki tane etim var.
Şimdi bir dakika. Peki ee, ne diyeyim? Örsü kullanmak için ne lazım bize?
Bilmem.
Bu örsü nasıl şey yapacağız?
Ben girdim ona. Girdim, baktım. Bir tane kılıç koydum, bir tane de et koydum. Ben anlayamadım bunu. Diamond Sword artı ne?
Hadi bakalım.
Lan! Kılıcımı attım. Heh.
Hazır mısın?
Dur bir saniye. Kapımı kapatayım.
Bir de bunların özelliklerine bakmak olacak var ya.
Aynen. Hadi.
Yukarıda değil mi? Aşağıdayım. Aşağı in. Bir. İki. Üç.
Allah Ekber.
Abo!
Kız uçmadı pislik. Abi uçmuyor adam.
Ben de şeyini buldum.
Ne? Dur mola. Benim, benim kılıca geçemiyor. Ben o mola demedim lan.
Tamam lan. Gel buraya gel. Mola.
Dur bana da mola ha.
Bir.
Oğlum ya benim alttaki yer çalışmıyor.
İki. Üç. Oradayken çalışmıyor Mert.
Abi ben nasıl ekleyeceğim o zaman? Dur. Heh. Say.
Bir. İki.
Yetti.
Üç. Kaç kalbim var?
iki, dört, beş.
Benim beş.
Beş buçuk. Beş.
Kaç?
Beş. Hayır. İki, üç. Üç buçuk galiba. Tabii üç buçuk. İki buçuk.
Oğlum evden uzaklaşıyoruz lan, ev kayboldu.
Koyunun üstüne bineceğim. Hop. Olmadı. Tavuğun üstüne bineceğim. Arkamda mısın sen?
Yok. Başka bir yerdeyim.
Tık tık tık. Uyuyan kişi uyandırılmaz. Oha ya sağ ol lan.
Niye lan?
Uyuyan kişi uyandırılmaz.
Nereye kaçıyorsun? Tamam ben. Hiçbir eşyanı almadım Mert. on tane şeyim var değil mi senin? Ha, onları almak zorundayım. Neyse. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz ve daha fazla
Hayır, ilk önce ben kazanacağım.
P V P videosu gelmesini istiyorsanız like ve yorum yapmayı unutmayın.
Olmadı.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.